Maslow piramidinde alt katmanları altın varaklı yapmanın hiçbir manası yok. Temel ihtiyaçlarımız karşılandıktan sonra ikincil, üçüncül ve önemli kendini gerçekleştirme gibi, hayattaki amacını bulma gibi birçok katmanı da beslememiz gerekiyor. Biz ne yapıyoruz? Kazanalım ve kazandığımız maddi dünya ürünleriyle kendimizi mutlu edelim noktasındayız. Ve hayatımızın bütün kaygısı bu yönde. Aslında bu yokluk algısı tabii ki de kültür içerisinde var olan bir şey. Biz zor durumlar atlatmış kültürlerde bir sonraki nesilde bu yokluk algısı sebebiyetiyle sürekli maddi bir birikim, kendini garanti altına alma, riskten uzak durma gibi etmenler hayatımızı şekillendiriyor. Ama biz bunlara çok fazla değer verirsek hayatımızın bir tane olduğunu unutuyoruz. Ve bu Maslow piramidindeki ikinci, üçüncü, dördüncü katmanlar kaç tane varsa artık bilmiyorum. Bunlara çıkmak ve hayat kalitemizi arttırmak, kendimizi sevmek ve anlamak noktasında geri kalıyoruz. Böyle olduğu zaman ise maalesef bu sadece bizi değil, bir sonraki nesli, bir sonraki nesli ve bütün herkesi etkiliyor. Şu an bizim zihin yapımızda değiştirmiş olduğumuz bir davranış, bir algı değişikliği bütün toplumu değiştirecek belki de.